Organize sanayi bölgemizde beş fabrikanın açılışını, yirmi fabrikanın da temel atma törenini gerçekleştireceğiz. Yine bölgesel kalkınma projelerimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Yalova'da biliyorsunuz son dönemde üzümsü meyvelerin e, yetiştirilmesine yönelik çok önemli e, bir ilgi var. Ve bunu da e, ilk bu alandaki meyve suyu fabrikasının açılışını yaparak Yalova'ya ve Türkiye ekonomisine katkı sunma istikametinde önemli bir adım atmış olacağız.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler, hayırlı işler. Nasılsınız?
Nasılsınız? Merhaba, hoş geldiniz. Ne haber? Sağ olun. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ramazanınız mübarek olsun.
Çok sağ olun.
Onu da kaydedelim.
Bereketli olsun.
Tarım Orman İl Müdürlüğü işbirliğinde gerçekleştirilen Üzümsü Meyvelerle Kırkent El Ele projesi kapsamında Yalova Meyve Suyu Üretim Tesisi açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Sağlıklı gıdaya ulaşmak, ürünlerin usulüne göre işlenmesi ve korunmasını gerektiriyor. Böyle bir sağlıklı ve temizlik kurallarına uyacak şekilde bir tesisimizi inşallah burada açmış olacağız.
Aslında burada şu an bir kuluçka merkezi açıyoruz. Burada inşallah değişik e, üzümsü meyvelerle ilgili üretim yapan arkadaşlarımız gelecekler. Burada enstitümüzle birlikte geliştirdikleri ürünlerle kendi tarımsal hasılalarını daha katma değerli bir hale getirecekler.
Tam otomatik bir tesis haline getirip burayı hem Aronya'nın hem yetiştirmiş olduğumuz ürünlerin, üzümsü bitkilerin sanayiye dönüştüğü, depolandığı, satışa sunulduğu bir pazar haline dönüştürmek istiyoruz.
Yalova'nın üretimde, istihdamda, büyüme yolculuğunda her daim yanında olmaya, yakınında olmaya devam edeceğiz. Şehrimizi yirmi iki yıldır olduğu gibi kalkındırmaya ve şehrimizin potansiyelini harekete geçirmeye hep birlikte devam edeceğiz. Yalova'da üzümsü meyvelerle Kırkent El Ele projesinin ve üzümsü meyvelere yönelik meyve suyu üretim ve Ar-Ge tesisinin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yalova'mıza, ülkemize, milletimize inşallah hayırlı, bol, bereketli çalışmalar, kazançlar getirsin. Ya Allah, Bismillah.